Evet, balık ve yükselen balıkların Eylül ayında neler yaşayabileceklerini hep birlikte bakacağız. Ve sanırım çok güzel bir Eylül ayı balık burçlarını bekliyor. Evet, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Eylül ayı balık ve yükselen balıkların hala giden paralarının hanelerine girişlerini gösteriyor bu arada. Büyük bir balık, büyük kısmet, duygusallık derseniz, merhametiniz derseniz, sevginiz derseniz bu dönemde ekmeğini yiyorsunuz. Ahde vefa derler ya, siz bu dönemde size vefa gösterecek kişilerle görüşeceksiniz. Etrafınızda bir sevgi yumağı, etrafınızda bir merhamet duygusu, vicdanlı insanların toplanması. Sanki derler ya, bir örgüt kursanız bu dönemde herhalde en vicdanlı, en merhametli örgütü siz kurar, siz de lideri olursunuz gibi gözüküyor. Sosyal anlamda çok aktif olacağınız bir dönem ama çok da kısmetli olacağınız bir dönemden bahsedeceğim. Bu küçük toplantılar, küçük e, gruplar halindeki görüşmeler size kısmet kapılarını açıyor. Balık burcunun Eylül ayında iş kapısı açık. Bugüne kadar işsizim, aman bir türlü iş bulamıyorum diyorsanız nereye başvurursanız vurun, başvurunuzun kabul edileceğini göreceksiniz. O yüzden iş seçmek sizin e, tek elinizde bu durumda. Kısmet kapılarınız açık. Hayatınızda e, özellikle yüklü miktarda üç tane para girişi gözüküyor burada. Bu kısmetleri değerlendirip iki tanesini belli e, ihtiyaçlarınız için kullanıp bir tanesini yatırım amaçlı kenara ayıracaksınız. Dışarıdan gelecek bir rüzgar etkisi yaratacak sizin hayatınızda bir haber var. Hani bir anda rüzgar gibi geldi geçti diyeceğiniz bir olay olacak. Bir kişiyle tanışacaksınız ama aynı zamanda ya hayatınızdan çıkacak. Bu sizin biraz menfaatiniz olacak. Çünkü hayatınıza girecek kişi aslında bu kişi değil, daha temelli, etrafınızdan daha önceden tanıdığınız fakat bir türlü bu aşamaya gelemediğiniz bir kişiden bahsedeceğiz. Eğer bekar bir balık burcuysanız, etrafınızda olup ama bir türlü arkadaşlığınızın konusunu veya yakın çevrenizdeki bir kişinin konumunu sevgili anlamına getiremediyseniz bu dönemde sevgili anlamına girecek. Sizin güvenle ilgili sorunlarınız kaybolacak bu durumda.
Bir sıkıntılı bir habere alışınız var. Bir cenaze haberi olabilir, bir kaza haberi olabilir ama yakın çevrenizden birisi değil. Fakat sizin üzüleceğiniz bir kişi. Bunun bir nebze üzecek sizi Eylül ayında fakat kendinizle alakalı görüşünüz mü diyeyim, dünyaya bakış açınız mı değişecek birdenbire, sanki pembe gözlükleri gözünüze takacaksınız. Ha, zararı dokunacak mı? Dokunmayacak bu dönemde size ama ayaklarınızı sağlam basmayı da unutmayacaksınız tabii ki. Hani derler ya, iki bin yirmi aslında bazı kişilere e, iki defa düşünüp bir defa uygulamayı öğretti. Bu da çok güzel bir e, yetenek olarak geçecek hanenize. Bir krallığınızı ilan etmeniz var. Hani bir, bir konuda kendinizi şanslı hissedeceğiniz bir döneme gireceksiniz. Bu şansınızı da e, gelecek anlamında hayatınıza girecek kişiyle birlikte geliştirebilirsiniz. Bir ortaklıktan bahsedebiliriz iş kurma anlamında. Hem hayat eşiniz olabilir hem de iş ortağınız olacak bu kişi. Yaşamınızda e, aslan kesileceğiniz bir konu var. Diyeceksiniz ki ben buraların kralıyım. İşte böyle bir dönem başlangıç sizi göz bekliyor. Evet, balık ve yükselen balıkların Eylül ayında şans kapıları açık, dualar kapıları açık, iş kapısı açık. Bu dönemde belki de en şanslı burçlardan birisi. Burada bir araba gözüküyor. Bir araba almanız muhtemeldir. Bu konuda sıkıntı yaşamayacaksınız. Ee, büyük orta yaş grubunda bir erkekle karşılıklı konuşmanız ve bu kişiyle bir anlaşma yapmanız muhtemel. Uzun zamandır beri sürüncemede kalan bir işinizi aydınlığa çıkarıp imza noktasına getireceksiniz. Bir atınızın şahlanmış vaziyette görebilirsiniz. Burada muradınıza ereceğiniz bir konu var. Sizi sıkıntıya sokan bir konudan çıkışınız var. Eğer resmi kurumlarda sıkıntı yaşadığınız bir konu varsa bunlarla ilgili temiz bir kağıdınız var. Yaşadığınız çevrede çok sevilen bir kişi olduğunuzu göreceksiniz. Küçük bir yemek gibi, toplantı gibi bir şeye katılacaksınız. Bu dönem belki de hani derler ya, siyasete atılsanız hepsi size oy verecek şekilde. Biraz gırgır geçeyim ama öyle bir durum oluşacak size. Gelecek kariyerinizi bu dönemde planlamanız sizin avantajınız olabilir. Ee, sosyal e, nasıl diyeyim size? Sosyal projelerde özellikle göz önünde olacakmış gibi gözüküyorsunuz. Ee, sıkıntıda olan bir kişiye yardım edişiniz var. Dışarıdan gelecek küçük bir habere sevinmeniz var. Küçük bir sıkıntınızı bir küçük bir ev kazası gibi bir şeye atlatmanız var. Ama büyük bir şey değil. Çok önemsenecek bir şey olmayacak, emin olabilirsiniz. Ee, Bedeninizle ilgili bazı değişimler, belki de bu dönemde en çok fiziksel anlamdaki görüntünüzle uğraşıyor olabilirsiniz. Kendinizi değiştirmek isteyebilirsiniz. Yeniden yapılandırmak isteyebilirsiniz. Dilek kapılarınız açık arkadaşlar. Bu dönemler ettiğiniz duanın hangisi ne olursa olsun gerçekleşecek. Şans kapılarınız açık. Ee, şöyle söyleyeyim. Balıklar belki de iki bin yirmi yılının şu an Eylül ayı itibariyle söyleyeyim. Ee, en şanslı ve en e, güzel dönemini yaşayacaklar. Aşk anlamında da güzel bir e, başlangıç bekliyor. Güvenli bir limanda başlangıç. Para anlamında da yatırımsal anlamında güzel fırsatlar önüne açılacak. Ama e, ilişkiler anlamında da çok seçici davranmanız belki de bu dönemde sizin etrafınızdaki ne kadar sevildiğinizi de fark etmenizi sağlayacak. Yaşam kalitesi anlamında bir değişikliğiniz var. Belki hani derler ya, bir nebze daha, bir tık daha bir üste çıkışınız gözüküyor. Bunu da değerlendirerek kendi yeni çevrenizi kuracaksınız. Bu yeni çevrede de kendinizi sözü dinlenir bir vaziyette bulacaksınız. Aslan kesilmeniz belki de bu yüzden. Ama sosyal faaliyetlerdeki oluşunuz, insanlara yardım etme çabanızı ve merhametinizi bu tür yönlere kullanmanız sizi göz önünde bir kişi yapacak. İleriki dönemlerde bunu siyaset anlamında da kullan- kullanabilirsiniz veya siz bu konu, bunu e, başka bir e, yatırıma da çeviriyor olabilirsiniz. Çünkü bunun için ileriye dönük güzel bir planınız da, hatta yani derler ya, bundan on yıl sonrasında planlayarak geçiriyor gözüküyorsunuz. Evet, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.